Gecko's Garage!
Herkese merhaba. Bugün Yeşil'in doğum günü ve plajdaki partiye hazırlanıyoruz. Oho, gel buraya. Bunlar helyum balonu. Yani uçabilirler. Ah, her şey hazır. Şimdi itfaiye arabası Fiona'nın yaş günü pastasını getirmesini bekliyoruz. Ha, dikkat et Fiona. Sakın ıslak kumlara girme. Çabuk. Deniz yükseliyor. Ay, Seni bir şekilde oradan çıkaracağız Fiona. Aha! Fiona'yı balonların hepsini bağlayarak kaldırabiliriz Yeşil. Balonları sevdiğini biliyorum ama Fiona'nın onlara ihtiyacı var. Lütfen onları kullanabilir miyiz? Yep. O işe yaradı, işe yaradı. Aa, fazla işe yaradı galiba. Fiona uçup gitti. Tabii ya. Koşun, koşun tamirciler. Aferin size tamirciler. Ve işte diğer konuklar da geliyor. Hepinizin gelebilmesine çok sevindim. Balonları paylaştığın için aferin Yeşil. Ve iyi ki doğdun. Yaşasın!
Tornavidalar aşkına tamirciler. Bu kapı gerçekten sıkışmış. Bu ses senden mi geldi Tilly? Bakın, Traktör Trevor geldi. Aa, anlaşılan yardıma ihtiyacım var. İçeri geç bakalım. Anlaşıldı. Arkadaşlar, sorunun kaynağını buldum galiba. Çarklarını değiştirmemiz gerek. Tamirciler, bize gereken çarklar için yağ ve Büyük Anne Gecko'nun çok güçlü İngiliz anahtarı gerek.
Oh! Dikkat edin tamirciler. Bu anahtarı kaldırmak için güçlü kaslara ihtiyacınız var. İşte böyle daha iyi. Çarkların bayağı ısınmış. Bir de şimdi dene Trevor. Traktörlerin ağır yükleri taşıyabilmek için sağlam çarkları olmalı. Belki Trevor gücünü kullanarak bize yardım edebilir. Hadi arkadaşlar! Yaşasın! Aferin size takım. Görüşmek üzere Trevor. Güle güle. Tabelamızı boyama vakti gelmiş tamirciler. Mavi, sarıyla birlikte yeşil boyayı alıp çatıya çıkabilir misin lütfen? Olamaz. Fiona'nın tamponu kırılmış. İçeri gel de düzeltelim şunu. Yeşil, bize ekstra güçlü tutkalı getirir misin lütfen? Tutkalın rengi yeşil olmamalıydı. Tutkalın mavi ve yeşil almış olmalı. Çabuk, kırmızı, çatıya çık hemen. Aa, zavallı kırmızı. Çatıya çıkmanın başka bir yolunu bulmamız gerek. Olamaz. Yapış yapış olmuşsunuz. Tutkal tamamen kurumadan sizi buradan kurtaralım. Fiona, hortumunu ödünç alabilir miyiz lütfen? Hiç endişelenmeyin tamirciler. Birazdan sizi kurtaracağız. Hepinize aferin çocuklar. Fiona da ben de yepyeni görünüyoruz. Şimdi Max.
Aa, bu gürültü de ne böyle?
<laughs> Harika inişti Max. Yeni taktığımız askı yayları güvenli bir iniş yapmanı sağladı yani. Ek bir plana ihtiyacımız kalmadı. Sence kırmızı? Birkaç küçük ayar yapsam yeterli olur bence.
<laughs> Sen de ağabeyin gibi olmak istersin değil mi Molly? Buradan sakın ayrılma. Ben senin tekerlerine Gecko'nun taktıklarından çok daha iyi yaylar takacağım. Göreceksin. <laughs>
Bitmek üzere Max. O da ne?
Beklediğimden daha çok zıplıyor.
Olamaz. Molly çok fazla zıplıyor. Onu durdurmamız gerek. Çabuk kırmızı. B planına geç. Hazır mısın kırmızı? Şimdi kırmızı B planını devreye sok. Korkma, geçti Molly. Abin gibi olmak istediğini biliyorum evet ama gel de şu yaylarını düzeltelim, olur mu? Hadi Molly.
Gecko benden daha iyi yay yapabileceğini sanıyor.
Bu yeni yaylar düzgünce yere inmeni sağlayacak. Şimdilik hoşça kal Molly. Gidip oyun oynayabilirsin. <laughs>
Mavi! Mavi neredesin? Herkese merhaba. Bugün dışarıda çalışıyoruz. Çünkü Fiona'nın merdiveni bozuldu. Ve merdiven çok uzun. Oh. Lastiklerini de kontrol etmeliyiz Fiona. <laughs> Oh, mavi. Biri krikoyu getirebilir mi lütfen? Aferin sana kırmızı. Şuradan pensemi de alayım. Zıplayan robotlar aşkına. Endişelenme kırmızı. Seni bir şekilde indireceğiz. Yeşil, sarı, battaniye getirin. Bir fikrim var. Kırmızı, sana atla dediğimde kendini bırakacaksın, tamam mı? Atla!
Oh. Mavi, işte şimdi kahramanlık zamanı. Hazır mısın Mavi? 3, 2, 1. Zıpla! Merak etmeyin, sizi tutacağız. Günü kurtardın Mavi. Yaşasın cesur kahraman. Hadi süper tamirciler, Fiona'nın bakımını bitirelim artık. Yakında tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.
İşte oldu Erik. Artık kolun eskisinden de iyi çalışacak. Tamirciler, ne yapıyorsunuz böyle? Aa, anladım. Korsan hazinesi arıyorsunuz. Yaha, kim tutar sizi? O ses neydi? Erik bir şey bulmuş. Belki de bu gömülü hazinedir. Bunlar ne olabilir acaba? Aa, sarı. Altın olmayabilirler. Ama bu hazine olmadıkları anlamına gelmez. Aa! Tada! Eski bir demiryolu el arabası. Ama bir şey eksik galiba. Aa! Vay! Erik eski demir yolunu bulmuş. Hadi deneyin tamirciler. Gördünüz mü? Bir altın ya da gümüş olmaması hazine olmadığı anlamına gelmez. İş başına tamirciler.
<coughs> Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Aman tanrım. Bugün otobüs geri servise gelecekti. Siz halleder misiniz tamirciler? Her şey yolunda mı? Ha? O sesler de ne öyle? Sorun yok. Artık daha iyi hissediyorum. Ah. Ha? Öyle görünüyor ki her şey kontrol altında. Aferin size.
Herkese merhaba. Bugün çok meşgulüz. Bebek kamyon ve canavar kamyonun lastiklerini değiştireceğiz. Peki ama Max nerede? Oh. <laughs> Merhaba Max. Hadi başlayalım tamirciler. Sarı. Aa, olamaz. Sarı düştü ve başını çarptı. İş size düştü mavi ve kırmızı. Burada neler oluyor böyle?
Hadi gel Sarı. <laughs> Sanırım tekerlekler karıştı. Sorun değil. Hepimiz hata yaparız. Tekerlekleri değiştirmemiz yeterli olacak. Ah, merak etme Max. Yakında her şeyi hallederiz. Oh! <laughs> Hop! Bebek kamyon, çok eğleniyorsun, farkındayım. Ama onlar Max'in tekerlekleri. Hadi onları Max'e verelim. Aa, aferin sana bebek kamyon. Ödünç aldığın şeyleri sahibine geri vermek çok önemlidir. Yakında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oh, herkese merhaba. Dondurma arabası Vicky bugün tamire geldi. Ufak tefek değişiklikler yapıyoruz. Teşekkür ederim Sarı. Tornavidayı alabilir miyim lütfen? Dikkatli olun tamirciler. O boru buz gibi bir havayla dolu. Vicky dondurmaları bu şekilde donduruyor. Sarı, o düğmeye sakın basma. Brrr. Teşekkür ederim tamirciler. Beni kurtardınız. Evet. Hadi şimdi Vicky'yi tamir edelim. Teşekkür ederim Vicky. Görüşürüz arkadaşlar.
Vaktinden de erken gelmişsin Erik. Tamirciler! Erik tamir edilmek için sabırsızlanıyor. Hadi kalkın uykucular. Tüm gece şarj oldunuz. Enerji dolu olmanız gerek. Hadi Erik'i tamir edelim de yola çıkabilsin. Aa! Bugün onlara ne oldu hiç bilmiyorum. He? Aa, haklısın Erik. Gece aletlerinin fişini takmayı unutmuşuz. Neden bu kadar bitkin oldukları anlaşıldı. Hadi bakalım uykucu tamirciler, şarj olma vakti. Ah, şahmat. Yaşasın. Pekala tamirciler, şarjınız tamamen doldu. Hadi artık Erik'i tamir edelim. <laughs> Tamamdır Erik. Gecko'nun tamirhanesinde tekrar görüşmek üzere.
Gidelim tamirciler. Bugün tamirhaneye Fiona gelecek. Vay canına.
Bendeniz tamirci gelinciğin sahibi Gelincik. Her şeyi makinelerle daha hızlı hale getiririm.
Merhaba Bay Gelincik. Ben de Gecko.
Aa, işte ilk müşterim geldi. Bütün işler bitmeli hızlıca. Tamirci Gelincik bu işte bir numara. Görüşürüz kurbağa.
Adım Gecko.
Pekala Fluella. İşimiz uzun sürmez. Acaba hangi düğme işlemi başlatıyordu? Oo, hepsine basarsam olur bence.
Yine bekleriz Felicity.
Ne kadar çabuk bitti. Hay aksi, Fiona iyi görünmüyor. Hadi gel Fiona, sana bir bakayım. İşte sorun buymuş. Gelincik işi çabuk bitirebilmek için senin depona yağ yerine sabun koymuş. İşte sorunu güzelce hallettik. Fiona artık baloncuksuz.
Doğru düğmeye bastığımdan eminim. Aa, İğrenç.
Uh-oh. Gecko'nun tamirhanesinde tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.